Aa, Selin?
Bravo Nazlı. Gerçekten bravo. Neden yaptınız bunu?
Ya Selin bir dur. Freni boşalmış kamyon gibi gelme üstüme. Zaten iyi değilim.
Ne bekliyordunuz? Haluk'un size aferin diyeceğini mi?
Bizi azarlamaya mı geldin Selin?
Hayır tabii ki.
Hayır, ben azarlamaya geldim. Ya ben size bitsin dedim ya da gizli gizli yaşayın. Siz ne yaptınız? İlan ettiniz resmen.
Selin dur, kes artık. Annem bile anlamaya çalıştı beni. Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Annemi yine üzüyorsun.
Biz bunları evde de dinledik.
Yok, benim aklım almıyor. Benim aklım almıyor. Siz ne yapmaya çalıştınız? Yani daha ne kadar saçmalayabiliriz onu mu denediniz?
Neden saçmalamak? Aşklarına sahip çıktıkları için mi?
Bu bencillik. Kendi aşkını yaşamak için başkalarının üzüntüsünü önemsememek bu.
Ha, başkaları üzülmesin diye kendileri mutsuz olsunlar. Bu mu önerin?
Her şeyin bir zamanı var.
Aşk bencilliktir. Sınır tanımamaktır. Hesap yapmamaktır. Sen de aşkın ne olduğunu bilmiyorsun ki.
Senin düşüncen tabii. Ya sen gitsene. Randevun var senin. Git. Elif'in partisi midir nedir?
Vay, Elif kim?
Ali Bey'in yeni takıntısı.
Takıntısı?
Değil mi?
Takıntı falan değil. Bir şey diyeceğim. Siz de gelsenize.
Hayır.
Olur, gidelim.
Nazlı.
Selin ne yapıyorsun? Gidelim işte, eve gidince zaten azar yiyeceğiz. Ya şu an var ya, tam bir kıskanç maymuna benziyorsun. Bilirim o bakışları ben.
Neyi kıskanacağım sen onu söylesene ya.
Ne bileyim. Aa.
Yani bu arada bana da uyar.
İyi tamam, gidelim.
İşte bu. Hadi.
Emre neredeyiz biz?
Bence İstanbul'dayız. Yıldız tarihimizde 2015, 2015.
Çok komik. Ya Emre şaka yapmıyorum. Neredeyiz biz? Kimin partisi bu? Kimseyi tanımıyorum ben.
Ya ben de tanımıyorum. Okuldan bir kız bu. Onun partisindeyiz. Sen ne kadar biliyorsan ben de o kadar biliyorum.
Yani ancak kalabalığın arasında yalnızız.
Öyleyiz. Ama sıkıldıysan gidebiliriz.
Yo. Ben itiraz etmedim ki.
İyi. Takıl o zaman.
Takılma.
Neyse. Sizin okulda da pek güzel kız yokmuş zaten.
Hı.
Hep sevindirici bir haber tabii.
Vay. Üç silahşörlerin en sempatiği gelmiş. İyi ki gelmişsin. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bu arada Tuğçe, Elif, Elif, Tuğçe.
Ne haber? Nasıl buldun ortamı?
Beğendim, beğendim de biraz kimseyi tanımıyoruz. Açıkçası sıkıldık biraz. Belki birazdan kaçarız.
Yok yok. Hayatta bırakmam seni, gitme. Ben seni arkadaşlarımla tanıştırırım hem. Hatta gel, çok güzel arkadaşlarım var benim. Gel gel. Geri getireceğim bu adamı, merak etme.
Birazdan getireceğim bu adamı. Geri zekalı.
Ali. Gelemeyeceğim diyordun. İyi ki geldin, hoş geldin.
Sen de 3-5 kişilik parti diyordun.
Ne yapayım? Herkes birilerini çağırdı, böyle oldu. Ama asıl gelmesi gereken kişi geldi ya. Önemli olan o. Bak bak, kim var burada? Eski dosttan düşman olmaz derler.
Ne haber kardeşim?
Ne haber?
Emre artık gidelim mi?
Sıkıldın mı?
Sence?
Ya kusura bakma, adamı getiremedim sana.
Tatlım sende zaten adamı geri getirecek bir tip yok. Hadi Emre.
Sakın bir daha bana emrivaki yapma. Ne yapmaya çalıştığını anlıyorum ama gerek yok. Anlaşıldı mı?
Tamam olur. Baş başa mı kaldık ne?
Hiç sanmıyorum.
Ufaklık. Hoş geldin. Beklemiyordum seni.
Ben böyle anlar için yaşıyorum.
Hangi anlar?
Beklentileri boşa çıkmış insanların yüzlerini görmek için.
Bu kız harika.
Biliyorum, sağ ol. Artık gidelim mi Ali? Annem çağırdı.
Ya annenden izin alsaydın keşke. İstersen ben arayayım canım.
Ya evet, keşke izin alsaydın ya.
Yok ya, gidelim. Şimdi bizimkiler de bekliyor ya.
Ha. İkiziyle kuzenim de burada.
Ay bundan bir tane daha mı var?
Bana hiç benzemiyor, emin ol.
Ya hadi gidip tanışalım. Belki senin olduğu kadar iyi anlaşırız onunla da.
Gel ben seni tanıştırayım.
Allah'ım ben bu kızı öldürmeden bu gece bitsin ne olur.
İyi değilsin sen.
Yo, iyiyim.
Bana mı söylüyorsun bunu? Sanki seni hiç tanımıyorum. Neyin var?
İyiyim işte. Hadi konuşmayalım.
Konuşmayalım. Tamam. O zaman dans edelim.
Ne?
İlk dansımızı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii. Çok heyecanlanmıştım.
Ben de çok aptaldım.
Neden?
Çünkü aklımda sen yoktun.
Şimdi aklım bende mi artık?
Şu an aklımda senden başka hiçbir şey yok.
Savaş, ben iyi değilim. Korkuyorum hala.
Biliyorum.
Ya Haluk dediğini yaparsa, seni İstanbul'dan yollarsa?
İzmir'e giderim ben de.
Dalga geçme.
Sen İzmir'e gitmek istemiyor muydun? Hı? Hep öyle diyordun.
İstiyorum tabii ki. Çok istiyorum hem de.
Ya tamam işte. Önden ben giderim. Arkadan da üniversiteyi sen kazanıp gelirsin.
Nasıl ya? Beraber mi yaşarız yani?
Ne kadar ayıp Nazlı ya. Böyle cümleler yakışıyor mu hiç sana? Ha? Hiç yakıştırmadım hiç.
Ya. Eşek.
Tabii ki de birlikte yaşarız. Ben seni hiç yalnız bırakır mıyım? Hı?
Bırakmazsın değil mi?
Zaten mantıklı olmak için çok genciz.
Elif. Kız sevdim ben seni.
Hatta daha da ileri gideyim. Yerinizde olsam kaçardım.
Çüş.
Gel hadi. Eve gitmeden önce biraz eğlen, ikizlerin tatlı olanı.
İkizlerin tatlı olanı. İlk defa tatlı olan ben oldum. Bana dedi bana.
Hadi dans edelim biraz.
Gelsene. Ya gel.
Hadi yakışıklı sen de gel.
Yok ben gelmeyeyim.
Gel gel.
Geleyim.
Hadi dans edin.
Elif çok renkli bir tip değil mi?
Her yerinden sahtelik akıyor. Bakma öyle, öyle.
Yani nedense bu kadar insan arasında bir tek sen böyle düşünüyorsun. Yani acaba neden?
Bunca insan aptal demek ki.
Ha. İşte Emre kıskanıyorsun.
Kıskanmıyorum ben.
Kıskanmıyorsun sen. Nazlı sence şu an ne yapıyor senin?
Deli gibi dans ediyor işte.
Yanlış. Mutlu bir şekilde deli gibi dans ediyor. Yaşamaktan korkmuyor. Senin aksine.
Ben de mutlu bir şekilde dans etmek isterdim.
Benim yerime eşlik etmeye meraklı biri var nasıl olsa Ali.
Bravo.